Cities Skylines'ın 6. bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Çok hızlı bir şehir kuruyorduk ve gerçekten biraz dertli oluyordu. Hızlı gelişince arkadaşlar sorunları çözemeden büyüdük. Dolayısıyla bu bölümde sorun çözmeye çalışacağız. Cities Skylines'ın devamı için arkadaşlar 5000 like zaten yeterli, bunu biliyorsunuz. Atarsanız mutlu olurum, sevinirim. Devamı da gelir. Şu anda videoya geçiyorum. Sizleri de seviyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle bir mod kurdum. Bu mod arkadaşlar trafiği düzenliyor. Şurada 3 şerit var diyelim ki. Niye sadece tek şeritten akıyor bu manyak gerizekalılar falan filan, anladın? Onu düzenleyen mod bu. Buradan galiba şuna tıkladığın zaman, şimdi buna tıkla, bu şerit değil mi? Şerit birleştiricisi. Şuradan gelen kişiler şuraya, şuraya, şuraya giderse ne olur? Ne olur? Bir bakalım, bir deneyelim. Agalar, diğer taraflara da dağılabilirsiniz. Aga biraz dağılın lan. Hani yaptık ya şerit düzenleyicisi. İkinci şeride de geçebilirsiniz. Bunu en baştan ayarlamak lazım bence. Şurada mesela ne oluyor ya mesela? Lan oğlum, o burada 3 şerit oldular, enteresan. Ya bence Cities Skylines'ın en büyük problemi bu ya. Gerçekten güzel oyun yapmışlar da şunu modlara şey yapmadan, gerek duymadan kendilerinin düzenlemeleri lazım yani, anladın? Bu çok saçma. Hayatımda gördüğüm en saçma şey yani, anladın? Ta buraya kadar gidiyor. Buradan devam ediyor. Buradan devam ediyor. Burayı ne yapmak lazım biliyor musunuz? En baştan çözmek lazım. Nereden? Buralara müdahale edebiliyor muyuz? Edebiliyoruz. Şehire girmeyen trafik akıyor bak. Anladın? Şehre giren trafik akmıyor. Şuradan saçma sapan. Oğlum bu bayağı büyük trafik. Bak bak şuralara kadar gidiyor ya. Bak. Evet. Yani olay şu arkadaşlar. Aslında şehirde bir trafik yok. Şöyle göstereyim. Şehrin herhangi bir yerinde bir trafik yok. Şehrin içinde yok. Tek trafik abi şuradan akan trafik. Bak görüyor musunuz? Geri zekalılar sadece en sağ şeridi kullandıklarından dolayı trafik oluyor. Burada da aynı. Bak burada da en sağ şerit kullanılıyor. Evet. Şurayı alabiliyor muyum? Bir dakika. Özür dilerim. Şurayı alabiliyor muyum? Burayı al abi. 7900'ü al. Tamam. 4 artık tam kare olduk. Şuraya da hükmedebiliyoruz yani. Abi ben nasıl yapacağım bunu ya? Bunu yapmak hiç kolay değil biliyor musunuz? Böyle nasıl anlatsam size? Her böyle noktaya bak. Buradan yol gidiyor ya ta buralara kadar gidiyor ya. Şimdi mesela her noktaya şuradan aldın diyelim ki şuraya gideceksin diyorsun. Daha sonra buradan da buraya gideceksin diyorsun. Böyle anladın? Buradan gelen yol böyle diyeceksin falan filan. Bununla bildiğim bir saat uğraşman gerekiyor. Bütün şehre uğraşman gerekiyor. Bunu ben yapabilir miyim peki? Esra Boz diyor ki şunu duymuş muydunuz? Bilim insanlarının yaptığı son araştırmalara göre ağaçlar ve ses duvarları trafik gürültüsünü azaltıyormuş. Duymamıştım. Teşekkürler Esra. Abi trafik olayı bizi şey yapacak ya, sinirlendirdi şu anda. Resmen. Resmen sinirlendirdi. Neyse arkadaşlar tamam, trafik olayını çözeceğim. İnşallah çözeceğim bir gün de. Öncelikle şunu yapmam gerekiyor bence. Geçen bölümde söylemiş miydim size bilmiyorum.
Şöyle tam ortaya bir yol getirmek mantıklı olur. Şuradaki trafiği birazcık bu tarafa yönlendiririz de. Ya dediğim gibi abi bak çok ciddi söylüyorum. Şehir içinde trafik yok. Otobanlarda trafik var tek sıradan dolayı. O yüzden şu anlık çözebileceğim bir durum değil bu benim. Onu video dışında tek tek uğraşıp çözmeye çalışacağım. Tek tek. Kendi olayımıza gelelim şimdi. Su arıtma tesisi, ölü yakma yeri, yüzen çöp toplayıcı. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurayı dediniz ki zengin Godamanlar Mahallesi falan abi. Önünden boklu dere geçiyor falan filan dediniz. Çok haklısınız. Adamlar zengin. Şurada balkondan çıktığını falan baktığını düşün. Önünden şöyle bir nehir geçiyor, anladın mı? Bu çok büyük sıkıntı. Adam burada oturmak istemez ki. O yüzden oyunu durduruyoruz tam şu anda. 16.000 nüfusu beklemem lazımdı. Çünkü bunun çözümü yok arkadaşlar. Buldozerle beraber yıkım için onayla. Evet evet, yıkım için onayla. Yıkım için onayla ve onayla. Pisliği ortadan kaldıralım abi. Daha sonra biz buydu değil mi? Su arıtma tesisi. Bu ne? Eko. Ekonomik olmasına gerek yok. Su arıtsın yeter. Şuraya bir tane koyuyorum. Buraya bir tane koyuyorum. Evet. Bir bakalım atık su tasfiye ne oldu? Su. Bir tane daha koymam gerekiyor. Aktif olacak mısınız bir ara? Ha, oldular, tamam. Nereye kadar geldiler? Tamam, yarıya kadar geldiler. He, okey. O zaman bir tane daha koyacağız. Nereye? Tam buraya bir tane daha koydum. Orada bir elektrik hattı vardı. O ne oldu? Elektrik hattını yıkmışız. Tamam, şöyle koydum. Güzel. Şimdi peki nereye kadar geldi atık su? Şuradan bakıyoruz. Şuraya kadar gelmesi lazım hesaplarıma göre. Evet, tam bulunduğum şuraya kadar geldi. Çok güzel. Tamam, atık suyu temizliyoruz arkadaşlar. Birazdan bu bölümün sonuna doğru falan filan da olabilir belki. Birazdan şuranın nasıl temizlendiğini göreceksiniz. Bu ta nehir boyunca devam ediyor. Hatta şöyle dünya haritasına bir baksak. Bakalım abi. Buraya kadar devam ediyor. Görüyor musunuz? Tersi döndürüp bakalım. Buralara kadar devam ediyor. Evet, şehrimize yenilik getirdik. Birinci yeniliğimiz buydu. İkinci yeniliğimiz ölü yakma yeri. Artık her mahalleye birer ölü yakma yeri arkadaşlar. Bu ölüleriniz evlerde kalmayacak. Ceset kokmayacak. Vaat ettiğim şey gerçekten çok iyi. Beni yeniden başkan seçmeniz gerekiyor. Zengin godamanlar. Bu ne zengin godamanlar? Mezarlık. Zengin godamanlar, mezarlığın yanına bir ölü yakma yeri. Diğer yanına da ölü yakma yeri. Sevinin, mutlu olun lan. Size de bir ölü yakma yeri. Siz de sevinin. Bak buraya kadar sevindiler. Devam o zaman. Buraya da bir ölü yakma yeri. Burası da buraya kadar sevinirse çok güzel olur. Tamam, bence ölü yakmayla alakalı hiçbir sıkıntımız kalmadı abi. Üçüncü olarak yüzen çöp toplayıcı. Su kirliliğini azaltır. Yüzen bir bina suya yerleştirilmelidir. Tamam, bu arada. Şu su kirliliğini azaltır denilen şeyi ben şuraya koysam bir tane. Buradaki kirliliği alsın yavaş yavaş. Hatta daha koyabiliyor muyum? Bayağı bir para harcadım bu arada. 250 binde 50 bine falan filan düşmüş. Farkında mısınız?
Ne kadar ki bunun fiyatı abi? 50 bin koyuyorum lan şu anda. Bir tane daha koyuyorum abi. Daha hızlı temizlensin. Bunu da buraya koyuyorum. Zengin kodamanlar balkondan baktıklarında yüzen bir şeyi... Bak güzelmiş. Görünüş aslında o kadar iyi değil. Ama işlevi büyük. Oğlum deneysel çalışıyoruz lan, mavi bina. Adın ne senin? Uşak apartmanı. Uşak apartmanı. Pencerenden baktığın zaman gördüğün gibi deneysel çalışıyoruz. Sen değirmen apartmanı. Ya rezidans falan yok mu lan, bir dakika. Rezidans falan yok mu? Ay hepsi apartman mı bunların? Sen neye yıkılıp neye dönüşüyorsun? Gül apartmanı. Bana sordun mu lan yıkılırken dönüşürken? Bir dakika bir dakika, şurada büyük binalar var. Bu ne? İbrahim apartmanı. Bu ne? Alış apartmanı. Oğlum çok büyük bina yok mu lan? Bu ne? Neptün pazarı. He, pazar yerleri falan filan var şurada. Şuralar pazar yeri. Ne ararsan burada. Vay. Evini baştan yarat. Vay gelirim. El emeği göz nuru. Güzelmiş mağaza isimleri. Mağaza isimlerini sevdim. Ne ararsan burada. Evini baştan yarat. Oğlum her yer ne ararsan burada ya. Hep aynı şey üzerine çalışıyorsunuz. Bak farklı bir şeyler açmanız lazım. Son çare köftecisi. Heh? İşte adam köfteci. Bir tane daha yanında. Ne ararsan burada. Her yerde ne ararsan burada ya. Neptün pazarı bir burada var. Bir de burada var ya. Yok. Bu muydu? Aynen. Garip. Neyse. Şu yol iş yaptı mı? Biraz rahat. Lan o yol iş yapmış ya. Şunu şuraya kurdum. Burası trafik sorunu çözüldü. Oha, ciddi misin lan? Arkadaşlar şurada kocaman bir trafik vardı, farkında mısınız? Şu yolu kurdum. Trafik sorunu çözüldü lan. Vay be. Şurada minik bir trafik kaldı. Bir de bak şimdi burada trafik birikiyor. Tam burada. Neyse olsun ya, şu otobandaki trafiği çözdük ya resmen. Madem trafik sorunu o kadar çözüldü, şurası çözüldü. Niye bu %74? Böyle %80 olması lazımdı. Burada trafik sorunu var. Şurayı da bir çözebilirsek var ya, bir dakika lan. Ben burayı bir düşünüyorum şu anda. Buranın sorunu ne biliyor musunuz? Anlatayım mı size? Anlatıyorum. Sıkı durun. Şurası. Evet. Şurası bize iyi gelir getiriyor ama burayı kaldırınca buradaki trafik sorunu gidecek. Para almıyorum lan. Şehre girişlerden para almıyorum. Buldozer yık lan. Oğlum nasıl bir insanım ya? Daha iyisi olamaz. Daha iyi yönetilmez bir şehir. Bak gir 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 gir, seri, daha seri, daha seri. Ne oluyor lan orada, bir birikme falan filan var. Arkadaşlar. Arkadaşlar hey, daha hızlı girebilirsiniz şehre. Girin. Akın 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 akın. Oğlum burada bir şeyler oluyor artık lan. Zamanla açılacak, zamanla açılacak, göreceksiniz. Şehrimiz zamanla dolup taşacak. Şimdi buraya geldi buradaki trafik yoğunluğu. Halledeceğiz. Zamanla halledeceğiz. Bir oturması lazım. Twitter'dan bir şey yazdınız mı lan? Diyor ki Besire, diyor ki Besire. Ne yaptın be başkan? Şehrimiz için tarımdan daha modern bir şey bulamadınız mı? Sıradaki hedef ne? At arabası falan mı? Sıradaki hedef petrol. Bir geçmişimize yani tarıma yöneleceğiz. Bir de petrole. Evet. Petrol için adımımız şu. Bugün adımlarımızı düzgün atacağız. Gün bizim günümüzdür. Durdur şu oyunu. Evet. Bugün petrol günü. Zamanında şunu yaptım. Boşa yaptım vallahi bak.
Ha bir de bir tane daha mod kurdum arkadaşlar. Artık terk edilmiş binalar kendi kendilerine yıkılıyorlar. O mod çok güzel olacak. Bir daha uğraşmayacağız. Ben yıkmadan ev kendi kendine yıkılıp yenisi yapılacak. Öyle bir mod var. Buldozer modu mu ne? Öyle ne bileyim ya. Yollarda bulurum seni. Takvimlerden çalarım seni. Gel abi, sürekli yol. Bazı arkadaşlarımız diyor ki abi sürekli yol yapıyorsun artık yeter ya. Arkadaşlar yol olmadan nereden gidecekler? Ağaçların aralarından falan mı gidecek arabalar? Yani bazı arkadaşlarımız iyi hoş belki haklı ama yani nasıl anlatsam ya? Abi şehir yönetmek işte kolay değil. Anladın mı? Şehri nasıl yönetirsen yönet, birileri bir şeylere bir şeyler diyor. Saygı gösteriyorum fikirlerinize arkadaşlar. Burası sizin şehriniz. Beraber şehrimizi inşa ediyoruz. Bütün sorunları çözeceğiz. Siz söyleyin. Söyleyin de yola da bir şey demeyin ama ya. Yol önemli abi. Niye önemli? Çünkü abi ulaşım çözmemiz lazım. Evet burası iyi böyle. Tamam güzel. Şunun yönünde bir sıkıntı var galiba. Şunun galiba değil mi? Aynen. Tamam abi. Artık petrol kaynaklarımıza gitmenin vakti geldi. İşte size yeraltı zenginliği, petrol. Petrolün kalbine gideceğiz, kalbine. Amerika gibi işgal edeceğiz bu toprakları. Burası petrol olacak, daha sonra bu yol bu gölü dolaşsın ya, değil mi? Dolaşsın. Göl kenarında evler istiyorum abi. Anladın? Onlar da lazım. Büyük kavşaktan alıyorum arkadaşlar. Küçük kavşak çünkü bozuluyor. Alın size kocaman bir kavşak. Size kocaman bir kavşak vaat ediyorum. Vaatlerim bitmiyor. O kavşağa bir yol vaat ediyorum. O kavşağı boşuna yapmadık. Ona yol bağlanacak. Burada kocaman bir kavşak. Bu kavşak bu tarafa ve bu tarafa yol veriyor. Anladın? Şimdi göl. Aslında var ya ne yapabilirdik biliyor musun? Boş yaptık ha. Kocaman kavşak kurduk geri zekalı gibi. Şu yolu alacaktın abi. Şu yolu. Şuradan üstten geçirecektin abi. Kaldıracaktın, indirecektin, anladın mı? Abi bu kaldırma indirme işleri çok önemli. Her yere böyle kavşak atamayız. Ama burada önemli bir kavşak. Burası önemli. Burada kavşak olmak zorundaydı. Neyse. Umarım önemlidir yani. Biz petrolün kalbine kavşak koymadık değil mi? Kavşak koymuşsak orayı çıkartamayız. Petrolün kalbi burası. Her yer bak, yol bile petrol içinde, görüyor musun? Şuraya doğru gidiyorum petrolün kalbine arkadaşlar, sıkı durun. Tam ortadan çekiyorum petrolün kalbine. Çektim. Burası ana yol, petrolün kalbine giden ana yol. Aa, çıkmaz sokaklar. Demir yolları. Severiz. Gel lan buraya. Buraya su lazım, su. Suyu ver abi, petrolün kalbine gidiyoruz. Petrolün kalbine giden yol su tesisatından geçer arkadaşlar. Pardon pardon, öyle değildi. Hani derler ya hanımlar, erkeğin kalbine giden yol mutfaktan geçer. Hayır, o öyle değil. Petrole giden yol su tesisatı. <laughs> Ne anlatıyorum ben ya?
Tamam arkadaşlar bir dakika. Kuracağız, kuracağız. Petrolü de alacağız. Madeni aldık, şimdi petrolde sıra. Dünyayı işgal et Laz ya. Bu dünya senin. Her şeyi al. Sömür. Oğlum baraj kurabiliyormuşuz lan. Bu ne? Petrol santrali kuracağım. Tam ortaya petrol santralini kuracağım. Enerjiyi alacağım. <laughs> Bir dakika. Bir saniye, sinirlerim çok bozuldu. Evet, buraya kuruyoruz abi. Yol. Her yeri. Gıdım gıdım. Her yeri istiyorum. Her sokak başında bir fabrika istiyorum. Petrol rafineleri istiyorum. Alın lan petrolü. Alın. Sömürün lan burayı. Bekle, daha sömüremedik. Bekle. Bekle. Bekle, bekle, bekle. Tam sömüreceğim. Arkadaşlar bu yollar birbirine bağlanmıyor. Yolları bağlarsam birbirine ne olur biliyor musun? Yol kadar bölümden bir şey alamam. <laughs> Ne anlatıyorum ben? Bir dakika, bir dakika. Oğlum Laz kafayı mı yedim? Bağla şunları. İnsanlar geçebilsinler. Heh, tamam. Maden ocağı burasıydı. Orman sanayi burası. Çiftlik burası. Ver bana şunu. Burası da şöyle abi. Yap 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 yap. Oh Allah'ım, her yer petrol ya Rabbim. Petrol almak için Suriye'ye girmeye ne gerek var? Gölün kenarında petrol var. Amerika burayı da keşfetme lan. Kafamıza bomba yağdırırsın ha. Oğlum Amerika'ya niye diss atıyorum sürekli bu videoda lan? Bak burada da maden var. Bak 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 bak. Oy. Lal yamacı, lal yamacı ne lan? Lal yamacı ne o, ne oğlum? Ne lan? Amerika buraya girme. Mahallenin ismi. Ünlem işareti. Ünlem işaretli mahalle yaptık. Amerika buraya girme. Şimdi abi bir dakika bir dakika bir dakika. Bölgeyi yaptık da petrol işaretini koymadık. Yoksa petrolle ilgili rafineriler falan filan çıkartmazlar. Bu ne? Genel sanayi. He. Genel sanayi. Bizim genel sanayimiz şu kadar. Burada araba tamir ediyorlar. İşte ne bileyim pimapenciler falan filan var. Ne var burada? Buz küpü fabrikası, giysi fabrikası, benim tarzım, kutu fabrikası, burası da çok şeker ya. Recep'in balık kroket fabrikası, harika parçalar, kömür santralleri varmış lan burada. Aynen. Oğlum kaç tane kömür santralimiz var lan bizim? 1, 2, 3. Başka? 3 tane. He. Bir saniye, kömür fabrikası bu değil mi? Kömür santrali. Kurmak 19.000, güç 40. Petrol kurmak 50.000, güç 120. Bir tane kurduğun zaman 3 tane kömür fabrikasına denk geliyor. Gürültü kirliliği 50, kirlilik 35. Gürültü kirliliği ve kirlilik 50. Bence abi petrol daha mantıklı ya. Arkadaşlar hadi hayırlı olsun. İlk evlerimiz burada. Ev mi dedim? Ev değil, ev değil. Yanlış anlamayın. Şuradan tam şuraya veriyorum. Bir dakika, burayı iyi ayarlamam gerekiyor. İlk petrol şeyi burada kurulsun. Elektriği direkt olarak buradan alsın. Ondan sonra buraya elektrik verince geliştiririz. Evet, o mahalle neredeydi tam olarak? Burada. Arkadaşlar gölün karşı kıyısı. Oğlum burada ne var lan? Aa, doğal güzellikler. Gölün karşı kıyısı böyle sakin bir hayatı tercih eden insanlar için oluşturulacak. Bir de abi bu bölümde yapacağım en önemli şeylerden biri, bu bir atılım arkadaşlar. Tarla başını inşa edeceğiz. Arkadaşlar hiçbir şey yapmadan nüfusum gelişmiş, 17.000 olmuşuz. Daha ev falan filan kurmadım. Aslında bayağı bir ihtiyacımız var gördüğünüz gibi de. Yemeğim geldi. İyi bir belediye başkanı abi beslenmesine dikkat etmeli. Soğumuş ya. Ben bunu bekliyorum, bir türlü getirmediler. Kusura bakmayın arkadaşlar, yemiş gibi olacağım. Çok açım.
Oğlum burası çok güzel işliyor lan. Şuraya bak, hiç trafik yok. Bayağı akıyor yani. Burada bir trafik var. Şuradan gelen yol biraz sıkıntı çıkarmış. Size ben bir şey yapayım mı lan? Ya size bir iyilik yapacağım ya. Boşuna burada trafik yapmayın. Bozmayın orayı. Bak şöyle getiriyorum. Bu tarafa gitmek isteyenler. Pardon, dur dur. Dur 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 dur. Daha sonra buna bağlansın. Otobana doğrudan giriş. Hadi kullanın bakalım. Ya bu iyiliğimi de unutmayın, tamam mı? Bunun sayesinde arkadaşlar buradaki trafiği de çözüyoruz. Çok iyi olacak. Arkadaşlar ben yemeğimi yerken biraz beklerim arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakikadır şuradan şuraya girmiyorlar ya. Gerizekalılar şöyle gidiyorlar. Buradan böyle gidiyorlar aşağı. Lan en yakın yolu kullanmıyorlar mıydı bunlar? Yanlış bir şey mi yaptım lan ben? Hiç emin değilim. Neyse neyse. Enerji sorunumuz var mı bizim? Var birazcık. İlk fabrikalarımız kurulmuş arkadaşlar. Oha, ağaçları kurutmuşlar. Arkadaşlar işte petrolün doğaya verdiği zarar. Kurduğun anda ağaçlar mahvoluyor. Bu ne? Pompacılık bizim işimiz. Pompacılık bunların da işi. Petrol ürünleri, Bob'un plastik çantaları. Plastik he, plastik de petrolden üretiliyor. Doğru. Şimdi abi enerjiyi bas. Ver şu petrolü, açıldı. Abi koy şuraya. Koy şuraya. Enerji sorunumuz kalmasın. Koy. Bir dakika, oraya niye koyuldu bu arada? Ben niye oraya koydum? Tam dibine koymadım. Ne fark eder ya? Tek sorunum bu olsun Laz. Şuraya kur. Şuraya da kur artık. Petrol sanayine doğru ilerleyelim. Evet. Petrol santralimiz arkadaşlar. Artık enerjimiz buradan gelecek. Çiğdem Ergöl sokağının yanında petrol rafinerimiz, santralimiz burada. Amerika buraya girme. Şu yolu kullanmazsanız vallahi bak. Bak şu yolu kullanmazsanız bu yolu buradan alacağım. Göreceksiniz. Bak o yol burada diye bak trafiğe bak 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 bak. Bak. Lan siz geri zekalı mısınız? Oraya gitmek isteyenler. Ya siz tam bir çılgınsınız ya. Ya çıldırıyorum ya. Şuradan şuraya git ya. Niye birinci şeride girmek istiyorsun? Ha? Bak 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 bak. Müdahaleye bak be. Tek müdahale abi. Tek müdahale. Evet oradan gittiler. Sıkıştırmadılar galiba. Dur bakayım. Sıkıştırmadınız değil mi? Direkt gidiyorlar, tamam. Oh vallahi rahat ettim. Şurası da rahat edecek birazdan. Güzel ya. Mis gibi. Bak bak şimdi de ne oluyor burada? Burada ekstra bir sıkışıklık var. Ne oldu, ne diyorsun? Bakın buradaki sıkışıklığı bitirdik. Şurada bir sıkışıklık oluştu. Çünkü ortadan gidenler bu sefer buraya dönmek istiyorlar. Bunu da buraya devreye sokarak yapıyoruz. Evet. Arkadaşlar siz sokmazsanız ben sizi sokarım. Şuradan gelenler şuraya giriyor. Ortadan gelenler buraya gidiyor. Ve buraya gidiyor. Evet hadi. Oraya doğru bir giren göreyim Allah rızası için. Şuraya bir girin ya. Burası 40'la gidiliyormuş. Burası nasıl bir yol? Ben yanlış yolu mu koydum ya? Yo. Alıyorum bunu. Böyle kıvıra kıvıra. Oh nasıl kıvırıyorum ama bak. Oh buradan buraya gidebilirsin. Buradan buraya, buradan buraya. Ne oluyor, ne yapıyoruz anlamıyorum şu anda. Tam neyse öyle git ya. Öf ya. Ne uğraştırdınız be kardeşim. Hah Hah, ilk araba, seni tebrik etmek istiyorum sabahtan beri ya. Dur lan dur, şunu çıkartayım. Adın ne? Maden kamyonu, mis gibi. Oh, akıştı otobana. Devam. Şurayı sıkıştırmayın mı kardeşim? Çok güzel be. Tamam, burası da düzelecek. Oğlum ben neyim ya? Ben nasıl bir başkanım ya? Tamam, düzeldi. Vallahi akıttık trafiği. Burayı yaptık. Burası düzeldi. Burası düzeldi. Şurada hiçbir sıkıntı yok. Gayet akıyor. İki tane şey çektim o şeritten. Akıttık trafiği. Burası tamam. Burası da akıyor be. Oha, burası ne lan? Şu şehir içine giren yol biraz sıkıntı. %73. Oha. Oha. Bu ne lan? Hacılar siz hayırdır ya? Arkadaşlar park yapmayı engelliyor aynı zamanda bu şey. Park yasağı geldi bütün caddeye. Sağlı sollu park yapmayın. Arabalarınızı belediyenin otoparkına falan çekebilirsiniz. Oradan da para gelmesi lazım. Bak bak. Buna tıkladığım anda kenardaki arabalar şuraya gidiyor bak. Gördün mü? Bak mesela arkadaşlar şuralara bir bakın. Geldi bak şuraya. Geldi. Evet. Bu yolda artık park yasak arkadaşlar. Zaten yol dar. Trafik sıkışıyor. Şurada bu kadar otopark var. Geliyorsunuz abi. Yola park ediyorsunuz. Ayıptır yani. Bu olmuyor. Bakayım abi. Şimdi daha rahat olacak. Rahatlayacak. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Siz de yiyin birbirinizi, tamam mı burada? Lanet olsun, yiyin. Evet, burada bir arkadaşlar şuradaki gişeyi kaldırınca insanlar şehrimize daha çok gelmeye başladılar galiba ya. Çok garip bir şey var ya. Çözemedim abi. Şuradaki trafik yok. Abi şu ana yol şurası, burada trafik yok. Burada trafik var. Ne oluyoruz abi? Trafik lambası mı var? Ya lamba da yok. Şuradaki lambayı da kapattım. Bu ne, vergiler çok fazla. Aa, tövbe. Şu anda bir sövecektim, zor tuttum kendimi. Vergiler fazla demek he? Demek vergiler fazla. %13 müydü? He. Al sana bir %29. Bir 2 dakika sabret. 2 dakika sabret. Vergilerin ne kadar fazla olduğunu. Hayır, fazla vergi görmediniz diye isyan ediyorsunuz. Yangın var. Yangın var. Tam lokmamı yiyordum. Şurada yangın çıktı. İtfaiye. Hemen geldi itfaiye. Hemen geldi söndürdü. Hemen. Çıktığı anda. Bütün şehirde vergiler fazla diyor. Herkes. Herkes ayaklandı. İlk tweet gelene kadar vergiler bu böyle abi. İlk tweet gelsin. Göreyim. Her yer bak, her yerde ver. Heh, yok, Fatma vergilerle ilgili tweet göndermedi. Vergilerle ilgili bir tweet atın. Oğlum insanlar evlerini boşaltacaklar. Lan tamam. Şey yaptım şu anda, korktum. Tamam. Şehirde nüfus azalsın istemiyoruz. Ama gördünüz. Vergiler fazla diyorsunuz ya. Hayır. Aslında değildi. Tamam, sizin için vergileri %13'ten %12'ye çekiyorum ya. Vallahi iyi tarafından uyandım gerçekten. Bir de cümle kurabilsem. Borcumuz var mı bizim? Borcumuz yok. Harcımız yok. İnanılmaz. Oğlum bir dakika içerisinde 150 binden 250 bine çıktı bak. En son durdurduğumda abi %53. Pardon, 53 bin. Haftada mı günde mi? Ne kadar? Haftalık gelir. Tamam, vergiler düzeldi. Heh. Bütün işaretler gitti. Ne oldu? Ne oldu? Demek ki vergiler aslında fazla değilmiş. Amerika buraya girme mahallesinde neler oluyor? Şimdi arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim. Bu şehir için benim yapabileceğim en önemli şeyi anlatacağım size. Ama kafamın çalışması lazım. Şundan bir lokma alayım. Arkadaşlar bu şehir için yapabileceğim en önemli şey benim başkanlıktan istifa. <laughs> Hayır.
Bir Gedo mahallesi, Tarlabaşı. Diyeceksiniz ki niye? Arkadaşlar eğitimsiz nüfusa ihtiyacımız var. Eğitim ne durumda? Eğitim durumu %33 eğitimsiz kişi var artık. Yani herkes eğitimli. Çok iyi eğitimli %11 üniversite kurduk. Üniversite mi? Abi eğitimsiz nüfusa sanayide çalışmak için ihtiyaç var. Yanlış anlamayın beni. Bu oyunda böyle. İlkokul, lise durumu ne? Lise durumu tamam, liseye gitmeyenler var. Üniversiteye herkes gidebiliyor. Bu sıkıntı. Kütüphanemiz bile var lan. Her şeyimiz var. Eğitimde bu kadar iyi olmak zorunda mıydık biz? Bu ne ya? Bundan var mı? Yaratıcı sanatlar. Oğlum eğitim binaları nerede? Ha, burada bir tane var. İlkokul. Burada modern. Tamam neyse, yaratıcı sanatları kurmayacağım. Gedo mahallesi yapacağız ki arkadaşlar sanayiye insan gönderebilelim. Petrol sanayine nereden gidiyor insanlar? Abi şurayı iki tane şeritle çözdük ya. İnanılmaz. Çok iyi oldu. Burada kesinlikle trafik sıkışmıyor hiçbir şekilde. Abi bu kadar çok nüfus olan bir yerin nasıl trafiği sıkışmıyor ya? Tertemiz. Şurası ne oldu size ya? Siz ne yaşıyorsunuz ya? Arkadaşlar buraya insanlar giriyor, yine aynı yerden çıkıyorlar. Buranın sorununu çözdük, trafik %75'e çıktı. Burayı da çözersek trafik %80'e, belki de 85'lere çıkacak. Şimdi oranın sorununu ben şu anda inanılmaz bir adımla çözüyorum abi. Şu mahalleden şuraya geçmek için insanlar şu kavşağa dönmek zorunda kalıyor, tamam mı? O kavşak dönülmeyecek. Bu mahalleden şuraya bir yol çekiyoruz. Bu yol büyük bir yol olacak. Buradaki insanlar yanı başlarındaki çiftliğe gidemiyorlar. Orman sanayindeki buradaki insanlar, ya şurada bile olsa bak, şu ev, şu evdeki insan şuraya gitmek için şuradan geçmek zorunda, anladın mı? Hemen hallediyoruz. Bir belediye başkanının yapması gereken kritik bir karar veriyorum. Ve arkadaşlar aslında kritik bir karar ama gerçekten başka sorunlara da yol açabilir, pardon. İşte kararımız bu. İkinci karar, artık çiftliğe bir dakika lan, oradaki trafik sıkışıklığını çok merak ediyorum, bir saniye. Birazdan şey yapacak. Dur. Şuraya bir bakıyoruz abi. Geçmeye başladı insanlar, tamam. Bir dakika. Şuradan geçiyorlar, tamam. Ya ben buraya bir yol atıp gözlemlemek istiyorum gerçekten ya. Al. Vallahi sadece gözlemleyeceğim. Bir dakika. Buralar kesilmesin. Sizle beraber gözlemleyelim. Neler oluyor? Şu çiftlikten buraya ve orman sanayinden buraya. Bu kadar yolu dolaşmadan insanlar buradan geçsinler istedik. Sonuç ne? Sonuç bir tane ev az önce yükseldi. Ne oldu? Cenazeyi evden, ne cenazesi abi, her yere ölü yakma yeri koyduk. Gidin gezin tozun ya. Ne oluyor lan? Etrafınızdaki belediyenin size tahsis etmiş olduğu imkanları bir araştırın ya. Oğlum burası yoğunlaşmadı. Burayı kullanan var okey ama o kadar yok. Şuradan da şuraya atıyorum. Lanet olsun. 3 yol. Al bir tane de şuradan şuraya. Atamıyoruz, mesafe kısa. Onu nasıl atabiliyorduk? Şu yolu birazcık böyle yapacağım. Bu da bir mod arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yaptım.
Şimdi atabilir miyim? Atamıyor. Abi şurası niye kısa diyorsun? Ayıp değil mi? Yaptığın ayıp değil mi lan? Tamam abi. Abi %71'e düştü ya. Arkadaş ben ne yapsam olmuyor ya. Hay ben sizin trafiğinize ya. Bu nasıl bir şey? Ya burada buraya da şerit eklememiz lazım abi. Ya şuraya bak şuraya. Bak bak şu kamyon bütün trafiğin içine ediyor, anladın? Bak bu trafik buradan gidecek. Lan sen durduk yere niye o tarafa gidiyorsun? Ne yapıyor lan bu? He bir dakika. Lan gerizekalılar. Bak şurayı burası bozuyor. Gördüm, anladım. Biraz izledim, anladım. Şuradaki adam şuraya gelecek. Orta şeride geçmek yok. Şuradaki adam ortaya. Aynen böyle. Aynen böyle. Ortadan gelen orta şeride akacak. Orta şeritten devam edecek kardeşim. Hadi akıtın bakayım trafiğe. Göreyim. Oğlum sağ şerit dedik. Hala bir dakika. Agam ortadan gelen de sağ şerite girsin. Şimdi çözdüm arkadaşlar. İzleyin. Ortadan gelen ortaya gidiyor. Heh. Ortadan gelen sağ şeride gidiyor. Anladın? Bak sağdan ve ortadan gelenler sağ şeride gidiyor hacılar. Heh. Ak şimdi trafik. Ak. Ak göreyim. İşte bu. Kitli. Tamam bitti. O abi işte bu. Çözdük. İşte belediye çalışıyor abi. Lan ne yapıyorsunuz? Tamam iyi iyi. Burası akıyor. Şimdi devam edeceğiz çözmeye. Şurada da bir problem var. Buraya da bir gözlemleyelim. Şimdi şurada bir tane tır durduk yere orta şeride geçiyor. Anlamaya çalışıyoruz. Anladım. Yine aynı şey. Yine aynı şey. Bunlar benimle dalga geçiyorlar abi. Sağ şerit sağ şeride. Orta şerit sağ şeride. Yani okey. Aynen böyle devam ediyorsunuz acılar. Devam et. Buradan da devam etti. Hayır hayır, işte burada bunu istemiyoruz. Ne oluyor burada? Burada ne oluyor? Düz gidiyorsun. Sen de düz gidiyorsun. Bak 3. şeridi kullandırtmadan çözeceğim bile. Tam bu noktada sen böyle, sen de böyle gidiyorsun. Yok dur, öyle gitmiyorsun. Madem öyle şöyle gitsen ne olursun? Hayır. Ha tamam. Kimisi ortaya. Şurada bir tıkanıklık olacak. Çözdüm mü? Hadi çözmüş olayım. Hadi yaparız. Hadi yaparız. Hadi akın. Yine aynı şekilde burada ne sıkıntı var abi? Hayır. Çözeceğiz. Şimdi çözülüyor. Şurası şurayı bekliyor gerizekalı gibi. Allah'ım nedir benim bitmek bilmeyen bu çilem ya? Abi sizin aklınız fikriniz yok mu? Aga şuradan şuraya gelsene. Sen şuradan şuraya gel. Veya buraya gel. Orta şerit orta şeritten aksın. Hadi akıtın şu trafiği artık. Abi size ehliyeti nerede verdiler ya? Tamam burası akıyor. Burayı çözdük. Burayı da çözdük. Şurada hala bir sıkıntı var. Delireceğim ya. Bak ya geri zekalı buradan biraz daha bekleyeyim belki düzelir. İşte trafik sorunu böyle çözülür abi. Görüyorsunuz. Akıyor şu anda. Vallahi billahi akıyor. Bak şuralar gidecek birazdan. Şuradaki bütün trafik gidecek. Bir de şurada bir problem var. Bu niye böyle şuraya birdenbire giriyor? Dur bir dakika. Agam sizin derdiniz ne? Üçüncü şeritten birinci şeride doğru gidiyorsunuz durduk yere. Sorununuz ne sizin? Anlatın bana onu. Ya her şeyi de çözmeyeyim. Bir şehirde arkadaşlar şey olur ya. Kaos da lazım, anladın mı? Bak bak şurası yine tıkandı. Birazdan geçecek. Birazdan geçecek. Ha, bu sefer de burada sorun var ya. Size yol mol yok. Gidin sorununuzu şurada çözün hadi.
Agam bunlar ruh hastası ya. Ne yaptınız oğlum burayı? Burası ne böyle? Delireceğim. Orayı da aldım lan. Yok size yol mol. Burayla bağlantınız yok. Şu kavşağa döneceksiniz lan. Lan şehre hiçbir şey yapamadım sizin yüzünüzden ya. 20 bin nüfusum oldu. 600 bin param var lan. Bir salın beni. Başlayacağım ha. Burası rahatladı ya. Tamam burası rahatlıyor. Oh tamam. Şurayı da rahatlatabilir miyiz? Çiftlik ya. Verdiğim rahatsızlıktan dolayı kusura bakmayın ya. Neydi az önce ya? Orman sanayi çiftlik yıkılıyordu. Bir şey söyleyeceğim. Şuradan giden birisini ben niye buraya döndürmedim? Buradan giden birisi de şuraya girsin veya şuraya girsin. Gir. Abi ben bunlarla video dışında uğraşmam lazım ya. Çok ciddiyim. Video dışında uğraşırsam çözerim. Mesela abi şuraya bakar mısın ya? Durduk yere buradaki trafiğin önüne bak. Sağ şeridin önüne birisi atlıyor. Ah ah abi neler oluyor? Tamam abi. Tamam kavşak yeşil yanıyor. Kavşak yeşil yanıyor, okey. Burası. Burada sıkıntı yok. Burada ne var abi? Siz ne yaşıyorsunuz burada? Oğlum delirttiniz lan beni. Burada ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz? Aga ne yapıyorsunuz? Birbirinin içinden giriyor gerizekalı. Bakın bu benim şimdi ustalık eserim. İzleyin. Şuradan gelen adam buraya gidebilecek. Tamam mı? Bir dakika, sağ şerit otobüslere. Özür dilerim. Bu yola dönmek isterse bu şekilde dönecek. Benim beynim gerçekten yandı şu anda. Özellikle videoda bu yapılmaz. Vallahi yapılmaz. Bekle bir. Önemli olan burası abi. Burası sıkışıyor. Şuradan giren adam şuraya gidecek, tamam mı? Şuradan giren adamsa şuraya. Buradan ya içeri girsin ya şuraya devam etsin. Buradan ya içeri girsin ya düz devam etsin. Sen buradan geldiysen ya düz devam edeceksin ya da şuradaki ikinci şeride gireceksin. Sen ya düz devam edeceksin ya da ikinci şeride. Sen düz devam edeceksin lan. İkinci şeride girmek için. Yok. Buradan da ikinci şeride ne bileyim böyle bir şey yaptım. Haydi bismillah. Abi lütfen. Abi. Abi. Vallahi bir şeyler oluyor ama. Arkadaşlar bu trafik sorununu çözmek için nereden nereye yol çekeceğiz? Bana bir tavsiyede bulunun lütfen lan. Vallahi şerit değiştiricisiyle falan filan da yapamadım. Şu ne? Niye böyle oluyor geri zekalı seni? Ya anlamıyorum şu anda, net anlamıyorum. Nedir derdimiz, sıkıntımız lan? Bak yine az önce yeşillendiydi, şimdi şey oldu. Yine kırmızı yandı. Kapatıyorum lan ben videoyu. Lanet olsun ya. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Buradan bir sonraki bölüme gidebilirsiniz. 7. bölüme. Buradan da oynatma listesine gidebilirsiniz. Tam buradan kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.